Tarihine kalan herkese selamlar. Arkadaşlar Osmanlı Kültür Medeniyet kısmından soru çözümleri yapacağız. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin atlı o gün dev gibi bir ordu yendik. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle. Bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Yahya Kemal Beyatlı'nın şiirinden hareketle Akıncılar hakkında aşağıda hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Evet, atlı askeri birlikler oldukları bin atlı, değil mi? Atlı akınlar diyor arkadaşlar bakın. Bir lider tarafından yönetildikleri Aktolgalı Beylerbeyi haykırmış ilerle diyerekten. Savaşlarda fayda sağladıkları bin atlı ordu düşman ordusunu yenmiş. Kalabalık olarak hareket ettikleri ki zaten yine bunu söylüyor. Savaşlarda padişahı korudukları. Arkadaşlar yukarıdan padişahı koruduğuyla alakalı herhangi bir cümleye ulaşamayız. O yüzden cevabımız Edirne olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Türkiye Selçuklu Devleti'ne bağlı bir uç beyi konumunda olan Osmanlı Beyliği sefere çıkmadan önce birçok Türkmen aşiretine duyuruda bulunur ve sefer için asker toplardı. Buna göre Osmanlı Devleti ile ilgili olarak hangilerine ulaşılabilir diyor. İlk dönemlerde düzenli ordusunun olmadığı kesinlikle ulaşılır hocam. Bakın sefere çıkmadan önce Türk aşiretlerinden ne yapıyormuş arkadaşlar? Asker topluyormuş. O yüzden düzenli ordu olmadığını gösterir bu ilk dönemlerde. Bir kesinlikle doğru. Bir numaralı şıkları eleyin. iki. Savaşlara katılımda tek belirleyici etmenin ganimet elde etmek olduğu. Sadece bizim amacımız ganimet elde etmek mi? Hayır. O yüzden buna ulaşılamaz. İki nolu şıkları arkadaşlar eleyin. üç. İlk dönemdeki seferlerde gönüllülerden yararlanıldı. E arkadaşlar bakın birçok Türkmen aşiretine duyuruda bulunuyoruz. Hani biz sefere gideceğiz. Katılmak isteyen varsa alabiliriz gibisine. O yüzden üçüncü öncüle ulaşılır. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey döneminde yaya ve müsellemlerin kurulması, birinci Murat döneminde pençik ve tımar sistemlerinin Çelebi Mehmet döneminde devşirme sisteminin uygulamaya konulması, öncelikli olarak aşağıdaki alanlardan hangisindeki gereksinimlerin sağlanmasına yönelik olduğu düşünülmüştür diyor arkadaşlar. Bakın bu soruyu hepiniz biliyorsunuzdur eminim ama ben soru üzerinden bilgi verebilmek için bu soruyu size sormak istedim. Orhan Bey zamanında yaya ve müsellem ordusu kurulmuş. Bu Osmanlı'nın kurmuş olduğu ilk düzenli ordudur. Müsellem atlı askerdir arkadaşlar. Unutmayın, ilk düzenli orduyu kuran Orhan Bey'dir. birinci Murat döneminde pençik sistemi uygulanmış. Pençik sistemi nedir hocam? beşte bir. Ele geçirdiğimiz beş esirden bir tanesini ülkenin askeri kademesine ya da yönetim kademesine ne yapıyoruz? Devşiriyoruz.
Çelebi Mehmet döneminde ise pençik sistemi ne olarak geçmiş? Devşirme sistemi olarak geçmiştir. Arkadaşlar bu tamamen askeri sistemdir. Evet, üçü de askeri sistemden bahsetmiş. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Osmanlı askeri yapısında önemli bir yere sahip olan Kapıkulu askeri ve tımarlı sipahiler ile ilgili aşağıdaki eşleşmelerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır diyor. Evet, ben bir Kapıkulu askeriyim diyor arkadaşlar buradaki kısım. Burada ben bir tımarlı sipahiyim diyor. Hangisinde yanlışlık yapılmış bakalım. Devşirme sistemiyle Acemi Ocağı'na alındım. Doğru. Tımar sistemi içinde yer aldım. Doğru. Gayrimüslim ailelerin çocukları arasından seçildim. Evet, Kapıkulu askeri gayrimüslim ailelerden alınır. Türk ailelerden gelmekteyim diyor. Evet, tımarlı sipahiler tamamen Türk ailelerin çocuklarından alınıyor arkadaşlar. üç ayda bir ulufe denen maaş bağlandı. Evet, Kapıkulu askeri üç ayda bir ulufe denen maaş alırlar. Tımarlı sipahiler her ay culus denen maaş. Asla öyle bir şey yok. Tımarlı sipahiler devletin hazinesinden maaş almazlar. Tımarlı sipahiler topraktan elde edilen gelirle ihtiyaçlarını karşılar, maaşını alır. O yüzden Kapıkulu askeri hazineden maaş alırken tımarlı sipahiler topraktan maaşını alıyor. Cevabımız Ceyhan olacaktı arkadaşlar. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Osmanlı eğitiminde cami, bedesten ve imaret klasik dönem Osmanlı şehir planına yön vermiştir. Bu durum Osmanlı şehirciliğinde konuların hangilerindeki gereksinimlerin belirleyici olduğunu göstermektedir. Evet, dini diyor. Doğru hocam, bakın cami. Sosyal diyor. E kardeşim imarethaneler aşevleridir. Bugünkü aşevi Osmanlı'daki imarethanedir arkadaşlar, unutmayın. Ekonomik, e, bedesten, ekonomik pazar yerleridir arkadaşlar. O yüzden cevabımız bir iki üç olacaktı. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Osmanlı eğitimde hat, tezhip, ciltçilik, ebru sanatlarının hangilerinin gelişme göstermesinde İslam kültürünün etkili olduğu savunulabilir? Evet arkadaşlar bakın, hat sanatı, tezhip sanatı, ciltçilik, ebru sanatı üçü de pardon dört de İslam kültüründe etkili olmuştur. Dikkat edin, hat sanatı güzel yazı yazma sanatıdır. Tezhip ise kitap süsleme sanatıdır arkadaşlar. Ciltçilik kitap ciltleme sanatı olarak geçer. Ebru su üstünde boya sanatıdır arkadaşlar. Unutmayın, cevabımız Edirne olacaktı. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde devletin birinci derecedeki siyasi, adli, askeri, örfi ve mali işleri Divan-ı Hümayun'a görüşülür. Padişahın onayı ile karara bağlanırdı. Buna göre Divan-ı Hümayun aşağıdakilerden en çok hangisine benzemektedir? Evet. Hocam bakın, Birçok konu Divan-ı Hümayun'da görüşülüyormuş ve padişahın onayı ile karara bağlanıyormuş. Yani divanda fikir alınıyor. Padişah bu fikri değerlendiriyor. Eğer olumlu bulursa, kendisi adına olumlu bulursa yürürlüğe koyuyor. Değil mi? O zaman Divan-ı Hümayun bir fikir danışmak için, değil mi? Karar al- almadan önce fikir danışmak için faaliyet yürüttüğünü göre- görmekteyiz. O zaman Divan-ı Hümayun en çok hangisine benzemektedir? Tabii ki danışma meclisidir arkadaşlar. Unutmayın, cevabımız Deniz olacaktı. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti'nde tımar, vakıf, iskan sistemlerinden hangileriyle halkın eğitim, sağlık ve dini alanlardaki ihtiyaçları karşılanmıştır diyor arkadaşlar. Evet, eğitim ihtiyacını karşılayan vakıflardır. Sağlık ihtiyacını karşılayan yine vakıflardır. Dini ihtiyacını karşılayan yine vakıflardır arkadaşlar. Unutmayın, iskan politikası konar göçer aileleri fethettiğimiz coğrafyaya ne yapıyorduk? Yerleştiriyorduk. O yüzden alakası yok. Tımar ise toprağa ekip biçiyoruz. Elde ettiğimiz gelirle bir tane orduya asker yetiştiriyoruz. Yine o askerin maaşı topraktan karşılanıyor. Arta kalan para devletin kasasına gidiyordu. O yüzden cevabımız yalnız iki olacaktı. Bir diğer soruyla devam ediyoruz. Bir tarihçi eserinde İstanbul ne kadar da garip bir şehir. Dünyanın başka şehirlerine nazaran kendi başına daha buyruk, daha hür. Dört ayrı millet büyük ihtilaflara düşmeden bir arada geçinip gidiyor. Hepsi aynı toprağın çocukları. Birbirlerine karşı bizimkilerden daha müsamahakarlar. Evet, çeşitli yerlerin ve çeşitli toplulukların insanları, Türkler, Ermeniler, Rumlar ve Yahudiler ifadelerini kullanmıştır. Bu ifadelerin Osmanlı Devleti'ne ait aşağıdaki hangisinin bir sonucu olduğu savunulabilir. Evet değerli arkadaşlar, Osmanlı ülkesinde birçok ırk bir arada yaşamaktadır diyor. Bu neyin sonucudur diyor arkadaşlar? Tabii ki millet sistemi. Yani komşumuz Hristiyan, komşumuz Yahudi, komşumuz Müslüman. Değil mi? Komşumuz Ermeni, komşumuz Rum, komşumuz işte İngiliz. E kardeşim, farklı dinden, farklı ırktan insanların bir arada yaşaması nedir? Millet sistemidir. Millet sisteminde dikkat, ırk ayrımı yok, din ayrımı var. Buradaki ayrım aşağılamak için değil arkadaşlar. İnsanların ihtiyaçlarını giderebilmek için bir ayrım var. İşte kilisede bir ihtiyacınız var mı? Giderelim. Havrada bir ihtiyacınız var mı? Giderelim. Camide bir ihtiyacınız var mı? Giderelim diyerek ayrıma gidilmiştir. Unutmayın, cevabımız Adana olacaktı. Evet değerli arkadaşlar, bu sizin ödeviniz. Bu soruyu mutlaka cevaplayıp yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Doğru yapanlara kalp atacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videolarımızı WhatsApp ve Instagram aracılığıyla arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz bize çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.